Sorularda birlikteyiz. Hemen sorulara geçeyim. Ne diyor? ABC reel sayıdır. Evet, reel sayıyı aldık. A4 B küp C büyükmüş bunlar çarpımları sıfırdan. B küp A C'nin 5'i küçükmüş sıfırdan ve A kare B4 C bunların çarpımı da küçükmüş sıfırdan. Böyle ifademiz var bizim. Bunları sıralayın diyor. Burada ne yapacağız? Düşünmemiz gereken bir şey, işaretlenmede çiftlerin önemi yok. Neden? Eksiyle çarpıldığında artıyı verir. Ve de bu bize hiçbir şey sağlamaz. O zaman bizim değerlerden çift üslü olanları çıkarmamız gerekiyor. Değerden atmamız. Atalım. Atalım, hiçbir şey olmayacak. Evet. Şimdi burada ne kaldı? C değerimiz kaldı sadece. C'miz kesinlikle eksiymiş. Negatif çünkü sıfırdan küçük diyor. Kesinlikle C eksi. Şaşmaz. Şimdi C eksi olduğunu biliyoruz. Eksileri yazdık. Bunu atmıştık zaten. N ile eksinin çarpımı sıfırdan pozitif olur. Eksi, eksi çarpı eksi artı. Yani B'miz de eksi imiş. Eksi çarpı eksi pozitif ama sıfırdan küçük diyor. Yani negatif çıkacak. O zaman A değerimiz de negatif. Evet. Bu kadar basit. Anlamadığın bir yer var mı? Anlamadığın yer olursa mutlaka sor. Geçiyoruz ikinci soruya. X, Y, Z reel sayılardır. X kare Y küp çarpımları sıfırdan büyükmüş. Y çarpı Z küp sıfırdan küçükmüş. X çarpı Z kare sıfırdan büyükmüş. İşaretleri nelerdir? Evet, bu soruyu senin yapmanı istiyorum. İstersen gene durdurabilirsin. Ben başlıyorum. Şimdi ne yapıyorduk? Kareli ifadeleri atıyorduk. Çift ifadeleri, yani kare, dördüncü kuvvet, altıncı kuvvet, çift ifadeleri attık. Şimdi x kaldı elimizde. X büyükmüş sıfırdan. Yani pozitif. Kesinlikle x değerimiz pozitif.
Y değerimiz buradan ne oluyor? Gene pozitif. Buradan çünkü pozitif. Şimdi bu pozitifse buraya da pozitif geliyor. Ne ile pozitifin çarpımı negatif, negatifin z değerimiz de bizim negatif. O zaman şıkkımız bizim Edirne. Pozitif, pozitif, negatif. Geçtik. X artı Z küçükmüş Y artı Z'den, bunlar da küçükmüş X artı Y. Burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız. Küçük büyük değeri koyacağız. Şimdi en küçük değer bu. Ortanca değer bu. Büyük değer de bu. Şimdi küçük değeri sağlayan X ve Z toplamları. Ortancı değerde Y, Z, büyük değerde X, Y. Ne yapıyoruz? Ortanca ve küçük değeri sağlıyorsa en küçük değerimiz bizim Z. Z küçük. Ortanca ve küçük değeri sağladığı için. Geçtik. Z küçükmüş. Ortanca ve küçük değerini sağladıysa en küçük oluyorsa, büyük ve ortancayı sağlıyorsa da en büyük değeri taşır bu sefer de. En büyük değerimiz de bizim Y. Ortanca ve büyük. Ortaya da ne kalıyor? X değerimiz zaten büyük ve küçük sağlıyor. Yani şıkkımız bizim Edirne. Geçtik. X, Y, Z birbirinden farklı tam sayılar. Eksi 4, x 5, eksi 3, y 7. Eksi 2 küçükmüş z küçükmüş 7 olduğuna göre x kare eksi z kare artı y kare ifadesinin alacağı en küçük değer. Şimdi biz sorularda neye bakıyorduk? Sorunun başına. Sorunun başında reel sayı, gerçel sayı, gerçek sayı ya da hiçbir ifade yoksa benzetme, tam doğal sayı varsa değer seçmeydi, değil mi? Evet. Bizim buradaki ifadede neyimiz var? Tam sayı. Tam sayıda ne yapıyoruz? Değer seçme. Evet.
Değer seçeceğiz. Neye göre? Şu ifadenin küçük değerine göre. Yani bu ifadeyi bizim küçük yapmamız gerekiyormuş. Büyük deseydi büyük seçecektik. Şimdi bilmemiz gereken bu ifade nasıl küçük olur? Ona göre bu, bu ve bundan, bu aralıklardan sayılar seçeceğiz. Nasıl? Şimdi çıkarmalar en küçük olduğu için en büyük değeri seçeceğiz. Toplamaları da en küçük seçeceğiz. Ve de birbirinden farklıymış. Bunda es geçmeyeceğiz. Çünkü yanıltıcı şık var. X kare hangi aralıktaymış? X değerimiz bizim eksi 4 ile 5. Yani arasında 0 var mı? Var. Kesinlikle 0 varsa bizim bir değerimiz kesinlikle 0 olacak. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Farklı demeseydi bizim görmüş olduğun gibi iki toplam olduğundan iki tane sıfırımız olacaktı. Ama farklı diyor. 0 seçemeyiz. Yani 1 seçeceğiz ama değerin içindeyse. Bakıyoruz. 1 var mı? Eksi 3 ile 7 arasında kesinlikle 1 var. 1'i de seçtik. Şimdi toplamdan bizim sayı çıkarmamız için ve bunun en küçük değeri bulmak için en büyük değer seçeceğiz. Eksi 2 ile 7 arasındaki en büyük değer 6 değil mi? Evet. 6'yı da seçtik. Hemen bakıyoruz. 0 karesi 0 olacak. 6'nın karesi parantez karesi değil asla. Bunu aklından çıkarma. Ve de 1'in karesi. 0'ın karesi 0 eksi 36 artı 1. Bu da eksi 35'e geliyor. Yani şıkkımız bizim Bursa. Eğer biz birbirinden farklıyı unutup ikisine de 0 verseydik x ile y'ye değerimiz eksi 36 çıkacaktı ki bu da yanlış değer. Sınavlarda kesinlikle bunu uygularlar. Evet, son olarak böyle tam sayfayı görebilirsin. Durdurup bak istersen, çünkü geçiyorum. Geçtik. Mutlak değerli bir soru görüyoruz. Mutlak değer içinde x eksi 3 küçükmüş 4'ten eşitsizliğini sağlayan x tam sayının toplam değerleri. Yani x değerlerinin toplamı kaçtır? Mutlak değerli soruda ne yapıyoruz biz? Bunun hem artılısı hem eksilisi değil mi?
Ayrı ayrı yazmamıza hiç gerek yok. Mutlak değeri kaldırdık. Eksi 3 küçükmüş 4. Buraya kesinlikle bunu yazmayı unutmuyoruz. Ayrı ayrı da yapsak olur ama bu daha kolay. Hem eksilisi hem artılısı. Mutlak değeri kaldırıyoruz o şekilde. Sonra her tarafa 3 ekliyoruz ki şu 3 ortadan kalksın. 3 ekledik. Ne oldu? Eksi 1 küçükmüş x'ten küçükmüş 7'den. Yani bizim değerlerimiz bunlar, eşitlik kesinlikle yok. Ney? 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6, 10, 15, 18, 20, 21. 0'ı da topluyoruz. Sonucumuz kesinlikle 21'dir. Geçtik. Gene mutlak değer içinde 2x eksi 1 büyük eşit 5'ten eşitsizliğini sağlayan çözüm kümesi hangisidir? Ne yapıyorduk? Evet, hem eksilisine hem artılısına. Buradaki şu eşit kısmına kesinlikle dikkat ediyoruz. Her tarafa 1 ekliyoruz. Artı 1 olsaydı 1 çıkaracaktık. Ama 1 ekliyoruz. Eksi 4 2x 6. Her tarafı 2'ye bölüyoruz şimdi de. 3. Eşitlik olduğu için bizim değerlerimiz neydi? Eksi 2 ile 3 dahil mi değil mi? Eşitlik olduğu için kesinlikle köşeli parantez dahil. Bunun arasındaki tüm değerleri sağlıyor. Yani değerlerimiz bizim eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3.
İşaretledik mi? İşaretlemedik. Şimdi işaretlemiş olduk. Geçtik. 1 küçük eşit a eksi 2 küçük eşit 4 eşitsizliğini sağlayan çözüm kümesi. Hadi başlayalım. Ne yapıyoruz? Mutlak değer varsa kesinlikle hem artılı hem eksili. İki ifade varsa ikisinin de eksisi olacak, artılısı olacak. Tek ifade olsaydı tek için konuşacaktık. Yapalım. Böyle bir yapayım. Bu doğru bir ifade mi oldu? Kesinlikle yanlış ifade oldu. Ne yapıyorduk? Eksiyle çarparken işaretlerin yerini değiştiriyorduk. Bu artık doğru ifade. Evet, işlemlerimizi biz yapalım. 2 ile toplayalım. Her tarafı ne oldu? 3 küçük eşit a küçük eşit 6. Buradan da yine 2 ile toplayalım. Her tarafı topladık. Buradan da ne oldu? Eksi 2 küçük eşit a küçük eşit 1. Aralığımızı sorduğu için bizim değer seçmemize gerek yok artık. Aralık soruyor. Buradaki aralığımız bizim 3 ile 6 arasında. Parantez mi, köşeli mi? Kesinlikle köşeli. Burası da eksi 2 ile 1 arasında. Bakıyoruz. Köşeli mi? Kesinlikle. Hangi şıkkımız bizim? Kesinlikle Edirne diyoruz. Geçtik. X bir tam sayı ise ne yapıyorduk? Tam sayı ise değer seçiyorduk.
Bunu aklımızdan unutmayacağız. A 80 bölü x eksi 5 artı x artı 3. Tabi bunlar mutlak değer içinde. Kesrin alacağı en büyük değer. Bu nasıl en büyük olur? Kesinlikle 6 küçük olacak değil mi? Evet. Altları sıfıra eşitliyoruz. X eksi 5 eşittir 0. X buradan 5. 80 bölü 0 artı 8'den bu 80, cevabımız 10. 3 için de geçerli bu. 3'te eksili değer geliyor. Yapabilirsin ama cevabımız eksili olmadığı için cevabımızı bulduk. Eğer eksili değer olsaydı onu da deneyecektik. Geçtik son 3 örneğimize. Son defa bak bu sayfaya. Durdurabilirsin. Geçtik. Son 3 örneğimiz. Soruda ne diyor? Bakıyoruz. X ve Y reel sayılar. Ne diyor? Reel sayı. Reel sayıda ne yapıyorduk? Benzetme. Benzetme. Tamam. Benzetmeyi anladık. X değerimiz bizim 2 ve 4 arasında ama 4 var. Eşitlik var. Y değerimiz eksi 5, eksi 5 var ve 1 arasındaymış. 1 dahil değil. 4x eksi y ifadesi kaç farklı değer alır? Biz burada benzetme yerine rakam seçersek zaten değer bulamayız. Her rakamı deneyecek miyiz biz? O yüzden benzetme yapacağız. Nasıl benzetme yapacağız? Şimdi x değerimizi 4 ile çarp diyor. 4 ile çarpıyoruz. 4 ile çarp diyor. Okla gösterelim. 4 ile çarpılmış hali 8 küçük 4x küçük eşit 4 4 16. Tamam. 4 ile çarptıktan sonra başka bir ifade yap demiyor. Sonra ne yapıyoruz? Eksi 5'li ifadeyi y değerine eksiyle çarp diyor. Eksi y yap diyor.
Eksi de ne oluyordu? Yer değiştiriyordu bunlar. Eksi 1 küçük. Eksi y küçük eşit bu tarafa gitti bu sefer. 5. Şimdi artık taraf tarafı toplayabiliriz. Burası 7 küçük 4x eksi y. Bak burada yakaladık mı artık bu ifadeyi? Eşitlik var, eşitlik var. Küçük eşit 10, 9, 20, 21. Evet. Anlaşıldı mı? 7'den 21'e kadar olan değerler. 7 dahil değil, 21 dahil. Gösterim şu şekilde. 7 dahil değil, 21 dahil. Değerleri yazabiliriz. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 değer. Ya da 21 eksi 7 artı 1 de yapabiliriz. Geçtik. Bakıyoruz sorumuza. Eksi 7, 2x eksi 1'den küçükmüş. Bunlar da 5'ten küçük olduğuna göre x bölü 3 artı 2 ifadesinin alacağı tam sayı değerleri toplamı. İfade var mı bizim? Reel sayı, tam sayı yok. İfade yoksa ne yapıyoruz? Benzetme. İfade yoksa benzetme yap. Evet. Şimdi bizim için ilk gerekli olan şey x değeri değil mi? X burada sade değil. O zaman x'i ilk bir sadeleştirelim. Artı 1 ile topluyoruz. Birden kurtulmak için. Artı 1, artı 1, artı 1. Toplanmış hali eksi 6, 2x artı 1 daha 6. 2'ye bölüyoruz. Şimdi Eksi 3 küçük. Burada artık x kaldı. Küçük eşit 3. Tamamdır. Artık x'imiz bizim ne oldu? Küçüldü mü? X tek kaldı. Şimdi ne yapıyoruz artık? Bu ifadeyi uygulayabiliriz. Bu ifadede ne diyor? 3'e böl diyor. Bölelim. 3'e böldük. Eksi 1 küçük x bölü 3 küçük eşit 1. Sonra ne diyor? Artı 2 ile topla. Artı 2 daha. 1 x bölü 3 artı 2 küçük eşit 3. Artık sorumuz bitti mi? Bu ifadeyi yakaladık mı? Kesinlikle yakaladık. Sorumuz bitti. Şimdi değerleri yazıyoruz. Burası 1 dahil değil. 3 dahil. Değer toplamı da ne? Değerlerimiz bizim ne? 2 ve 3. Toplamı da 5'tir diyoruz. Son sorumuza geldik. Onu da maviyle yapayım. Değişiklik olsun. Gene bir ifademiz yok. 2 küçükmüş x küçükmüş 4 eksi 5 küçükmüş y küçükmüş 1 olduğuna göre çarpım ifadesi nedir? Ne yapıyorduk? Biz ifade yoksa benzetme yap. Reel sayı ifade yok. Gerçel sayı. Eğer burada tam sayı deseydi değer verecektik. 3 en büyük olacağı için buradan da bir değer falan filan. Ama ona gerek yok şu an. Çünkü tam sayı ya da doğal sayı dememiş. Biz benzetme yapacağız. Başlıyoruz.
Çarpmada ne yapıyorduk? Tüm değerleri çarpıyorduk değil mi? Kesinlikle. Şimdi tüm değerleri çarpalım. 2 ile eksi 5'i, 2 ile 1'i, 4 ile 1'i, 4 ile eksi 5'i. Okey. Şimdi 2 ile eksi 5 eksi 10. 2 ile 1 2, 4 ile 1 4, 4 ile eksi 5 eksi 20. Buradan sonra artık ne yapıyoruz? En küçüğü seçiyoruz, en büyüğü seçiyoruz. En küçük eksi 20. Bunlar çarpılmış oldu artık ve en büyük de neymiş? 4. Eşitlik var mı? Yok. O zaman normal parantez. Eşitlik var mı? Yok. Normal parantez. Bizim değerlerimiz bunların içindeymiş. Yani eksi 19'dan eksi 3'e kadar değerler. Bize değer soruyor. Aralık soruyor. Geçtik. Ne öğrendik? İfadede reel sayı varsa benzetmeyi öğrendik. Evet, sorular da bu kadardı. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.